Değerli dava arkadaşlarım, çok sevgili Samsunlular, öncelikle sizleri sevgiyle, saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyor. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diyorum. Öncelikle bu iftar davetimize teşrif etmenizden, icabet etmenizden dolayı duyduğum memnuniyeti bir kez daha sizlerle paylaşmak istiyorum. Sizlerle bizleri buluşturan Samsun İl Teşkilatımıza, İl Başkanımız başta olmak üzere emeği geçen tüm arkadaşlarımıza ve siz katılımcılara şükranlarımı sunuyorum. Tabii burada Salıpazarı Belediye Başkanımız var. Ona da yine ayrıyeten sizlerin huzurunda şükranlarımı sunuyorum. Tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Bugün bu ikramı bizlere yapan, bizleri misafir eden, bu güzel tesisin, Okumuş tesislerinin sahibi İmran Okumuş arkadaşımız, kardeşimiz başta olmak üzere bize hizmet eden bütün arkadaşlarımıza, tesis görevlilerine teşekkür ediyorum ve haklarını helal etmelerini istirham ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar diyorum. Kıymetli kardeşlerim, mübarek Ramazan ayındayız. İstedik ki bir iftarda da Samsunlularla birlikte olalım. Karadenizlerle birlikte olalım. Termelilerle birlikte olalım. Salıpazarlılarla birlikte olalım. Çarşambalılarla birlikte olalım. Diğer isimlerini sayamadığım ilçelerimiz kusura bakmasınlar. Bölge ilçeleri söylüyorum. Diğerlerini saymaya kalkarsak epey zaman harcarız. Ama hepinize teşekkür ediyorum. Bugün burada sizlerle birlikte olmak istedik. Dün Denizli'deydik. Ondan önce deprem bölgesindeydik. Adıyaman'daydık, Maraş'taydık, Elbistan'daydık. Ondan önce Balkanlar'daydık. Batı Trakya'da, Gümülcine'de, Makedonya'da, Üsküp'te, Kosova'da, Prizren'de, Karadağ Sancak bölgesinde, Osmanlı Sancağı'nda, Sırbistan'ın Sancak bölgesinde, Osmanlı Sancağı'nda hep kardeşlerimizle birlikte olduk. İftar sofrasında beraber olduk. Ramazan sevincini paylaştık.
Dün de iki gün önce de arkadaşlarımız Kerkük'teydi. Kerkük'te de parti olarak bir iftar verdik. Kerküklü kardeşlerimize de Büyük Birlik Partimizi buluşturduk ve orada Irak Türkmen Cephesi Başkanı Hasan Turan yaptığı konuşmada ilk defa Türkiye'den bir parti heyet olarak geldi, biz Türkmenleri ziyaret etti ve bize burada iftar verdi. Onun için Büyük Birlik Partisi'ne, Büyük Birlik Partisi'nin kurucu Genel Başkanı Şehit Muhsin Yazıcıoğlu'na, mevcut Genel Başkanı Mustafa Destici'ye ve orayı ziyaret eden Genel Başkan Yardımcılarımıza ve tüm Büyük Birlik Partilere teşekkür etti. Biz de kendisine teşekkür ediyoruz. Anadolu'dan Balkanlara, Balkanlardan da Kerkük'e, Türkmen eline selam olsun diyoruz. Tanrı Türk'ü korusun ve yücelsin diyoruz. Kıymetli kardeşlerim, kıymetli dava arkadaşlarım, kıymetli hanımefendiler, kıymetli beyefendiler. Büyük Birlik Partisi kurulduğu günden bu tarafa hep devletin varlığını, ülkenin bütünlüğünü, milletin istiklalini ve istikbalini öncelemiştir. otuz iki yıllık mazisinde bir adım bile bu konularda taviz vermemiştir, geri adım atmamıştır. Önceliğine asla partinin çıkarını koymamıştır. Hep devleti, ülkeyi ve milleti koymuştur. Bundan sonra da aynı çizgide yoluna sizlerle birlikte daha güçlü bir şekilde Allah'ın izniyle devam edecektir. Biliyorsunuz iki bin dokuz yirmi beş Mart'ta kurucu liderimiz Şehit Muhsin Başkanımızı kaybettik. Bir kez daha sizlerin huzurunda da kendisini rahmetle, minnetle ve şükranla yad ediyorum. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun. Biz ondan razıydık, Cenab-ı Hak da ondan razı olsun inşallah. O ne diyordu? Haksız davalarda milyonlarla yürüyeceğime, haklı davamda tek başıma yürürüm diyordu. İşte, işte bu salondaki sizler de, sizler de aynı düşüncedesiniz. Hepimiz onun yolundan gidiyoruz. Onun yolu neydi? Allah'ın yoluydu, Kur'an'ın yoluydu. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yoluydu.
Onun davası Türklük davasıydı. Onun davası İslam davasıydı. Onun davası ilahi kelimetullah davasıydı. Hepimiz o davanın peşindeyiz ve inşallah o davayla birlikte de hayatımıza devam edeceğiz. Bakın, dünyanın pek çok noktasında zulüm var. Biz burada güzel ortamlarda, güzel sofralarda, bol yiyeceklerle iftarımızı açarken, sahurumuzu yaparken, huzur içinde orucumuzu tutarken, Ramazan'ı yaşarken maalesef Doğu Türkistan'dakiler şun Çin baskısı altında bunları yapamıyorlar. Hele Filistin'dekiler, hele Gazze'dekiler, onlar maalesef açtalar, açıktalar. Bu mübarek Ramazan ayında dahi terörist İsrail'in katil ve soykırımcı Başbakanı Netanyahu ve onun savaş kabinesi her gün Gazze'de masum çocukları öldürüyor. Masum kadınları öldürüyor. Yaşlıları öldürüyor, sivilleri öldürüyor. Ölenleri rahmetle anarken onları gaddarca öldüren, soykırıma tabi tutan Siyonistleri, terörist İsrail'i ve onların işbirlikçilerini bağımsızlığımızın şehri Samsun'dan da bir kere daha lanetliyoruz. Öyle acı bir tablo var ki orada sizler de görüyorsunuz. Televizyonlarda o çocuklarımızın görüntülerini izleyemiyoruz. O masumlar ölmüş, şehit olmuşlar, birer melek gibi yerde yatıyorlar. Gerçekten dayanması çok zor. Gerçekten dayanması çok zor. Biz Müslümanız. Bir yerde bir kötülük varsa, gücümüz yetiyorsa onu elimizle düzeltmeliyiz. Gücümüz yetmiyorsa sözümüzü söylemeliyiz. Sözümüzle düzeltmeye çalışmalıyız. Ona da gücümüz yetmiyorsa kalbimizden buğz etmeliyiz. Peygamber Efendimizin bize vaazı bu şekildedir. Maalesef hepimiz vebal altındayız. Özellikle İslam ülkelerini yöneten devlet başkanları, cumhurbaşkanları, başbakanlar o koltuklarında şu anda rahat oturuyorlar. Büyük şatafat içerisinde hayatlarını devam ettiriyorlar. Ama onun da bir sonu gelecek. Bu Gazze'deki, Doğu Türkistan'daki, Myanmar'daki, özellikle Filistin'deki, Gazze'deki çocukların ahı onları da tutacak ve sonları onlardan önce beter olanlardan daha beter olacak inşallah. Artık İslam dünyasının uyanması lazım.
Arap Birliği'nin harekete geçirmesi lazım. İslam İşbirliği Teşkilatı'nın harekete geçmesi lazım ve bu katillere, bu teröristlere bir dur demesi lazım. Yoksa bugün Gazze'yi seyredersek, Filistin'e sesimizi çıkarmazsak, Doğu Türkistan'da yapılan zulümleri görmezden gelirsek, yarın sıranın bize geleceğini, tüm İslam ülkelerine geleceğini hiç kimse aklından çıkarmasın. Onun için şu anda bütün İslam dünyası olarak terörist İsrail'e, bütün Türk İslam dünyası olarak da zalim Kızılçin'e karşı ayağa kalkmalı ve soydaşlarımızın, kardeşlerimizin daha fazla zulüm görmesine artık müsaade etmemeliyiz. Biz Türk milletiyiz. Biz Allah'tan başkasından korkmayız. Amerika'sından da korkmayız, Çin'inden de korkmayız, Rusya'sından da korkmayız, İsrail'inden de korkmayız. Tarih bizi yazmıştır. Tarih bizi yazmıştır. Tarih Türkleri iyi bilir. Onun için hiç şüpheniz olmasın. İnanıyorum ki gün gelecek, bu zalimlerin defterini de yine bu asil Müslüman Türk milleti dürecektir. Kıymetli kardeşlerim, değerli dava arkadaşlarım. Bakın ülkemizin, evet insanımızın sıkıntıları var. Ekonomik sıkıntı çeken kesimlerimiz var. Emeklilerimiz var. Ben bunları hep dile getirdim. Temmuz iki bin yirmi üçte kök maaş diyerek uğratıldıkları haksızlık emeklerimiz için hala giderilebilmiş değil. Hala giderilmiş değil. Onun için emeklerimizin uğradığı bu haksızlık behemahal hemen en kısa zamanda düzeltilmeli ve emeklerimizin maaşı, en düşük emekli maaşı daha önce de ifade ettiğimiz gibi yirmi bin T L'nin üzerine çıkarılmalıdır. Asgari ücret, enflasyon kırk dört, asgari ücret otuz. Bu böyle olmaz. Dengeli olması lazım. Maliye Bakanımız diyor ki, enflasyonu azdıran en önemli sebeplerden birisi kira artışlarıdır. Peki, bakıyoruz enflasyon kaç? iki bin yirmi dört sonu kırk dört. Peki kira artışları kaç? altmış.
Bunu kim belirliyor? Bunu da maliye belirliyor. O zaman bu ne lahana, bu ne lahana turşusu, bu ne perhiz derler adama. Enflasyon kırk dört iken siz kira artışlarını nasıl altmış olarak ayarlıyorsunuz? Onun için bu kira artışlarının da mutlaka en fazla enflasyon oranında artırılmalı, onun üstündeki artışlar iptal edilmelidir. Kıymetli kardeşlerim, çiftçilerimiz, hayvancılıkla uğraşan vatandaşlarımız, sanayicilerimiz, üreticilerimiz hepsinin desteklenmesi lazım. Biz üretmezsek dışarıya mahkum kalırız. Bakın bizim şu anda ekonomimizin bozuk olmasının, emeklimizin düşük maaş almasının, asgari ücretlimizin düşük maaş almasının üç ana temeli var. Birincisi elbette ki Cumhuriyet'ten beriki kötü yönetim. İkincisi enerjide dışa bağımlı olmamız. Biz dış ticaret açığımızın tamamı enerji ithalatından kaynaklanıyor. Yani petrole, gaza, elektriğe verdiğimiz paradan kaynaklanıyor. Onun için son yıllarda bu konuda atılan adımları destekliyoruz. Gabar'da çıkarılan petrolün bölgenin tamamında çıkarılmasını bekliyoruz. Karadeniz gazının çıkarılmasından memnunuz ve Akdeniz'de de çıkarılmasını bekliyoruz. Ama en önemli sebebi ne? Ekonomimizin bozuk olmasının terörle mücadele için kırk yıldan fazla bir süredir terörle mücadele için harcadığımız iki trilyon doların üzerindeki paradır. Bakın bu para o kadar büyük bir para ki lafla kolay söyleniyor. Ama örnek vereyim anlaşılması için. Türkiye'nin iç dış, yani içeriye dışarıya yabancılara, kamu özel, yani devlet özel şirketler, hepsinin toplam borcu beş yüz altmış milyar dolar. Teröre ne kadar harcamışız? iki trilyon dolar. Yani onun dört katı parayı biz terörle mücadele için harcamışız. Daha doğrusu bize harcatmışlar. Peki istenilseydi bu bitmez miydi? Biterdi. Yılan küçükken kafası ezilseydi iş buralara gelmezdi. Ya da kırk yıllık bu mücadele içerisinde topyekün Şehit Muhsin Yazıcıoğlu'nun dediği gibi terörün tüm unsurlarına karşı topyekün mücadele verilseydi yine bitme, biterdi.
Ama maalesef her dönem aksaklıklar oldu. Belli dönemlerde de müzakere edilmeye çalışıldı, çözüm süreçleri yaşandı. Bunların hiçbirisinin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, Türk milletine faydası olmadı. Hep terörü azdırdı, terör örgütlerini cesaretlendirdi, onların uzantılarını da meşrulaştırdı. Bakın son dönemde de bir çağrı yapıldı. P K K silahları bıraksın. Şartsız, şurtsuz, karşılıksız. E bıraksın. Bundan kimsenin bir rahatsızlığı olmaz. Ama öyle olmayacağını biz başından beri söyledik ve şu anda emarelerini görüyoruz. Suriye'nin kuzeyindeki P K K ne diyor? Çağrı bize değil diyor. Kandil ne diyor? Terörist Başapo çıksın, Kandil'e gelsin, efendim örgütü, kongreyi toplasın, burada bir karar verelim diyor. DEM Parti ne diyor? Demokratik dönüşüm diyor. Yani Türkiye'yi ayrıştıracak, Türk milletini bölecek taleplerden bahsediyor. Ne diyor? İkinci bir resmi dil diyor. Ana dilde eğitim diyor. Türklük maddesi anayasadan çıkarılsın diyor. Biz de onlara buradan, Samsun'dan, on dokuz Mayıs ruhunu taşıyan Samsun'dan sesleniyoruz. Diyoruz ki ya şartsız şurtsuz silahlarınızı bırakın, devletin adaletine teslim olursunuz ya da silahlarınızla birlikte gömülürsünüz. Evet. Başkasını, başka türlüsünü hayal ediyorsanız o hayallerinizi de zindana çevirir. Rüyalarınızı kabula, kabusa döndürür. Evet. Kıymetli kardeşlerim, bunlar her fırsatta biliyorsunuz kargaşa çıkarıyorlar. Şimdi İstanbul Belediyesi ile ilgili belediye başkanı başta olmak üzere çevresinde bulunan diğer birkaç ilçe belediye başkanı, yöneticilerle ilgili bir yolsuzluk soruşturması var. Biz ilk bu soruşturma başladı. Ben dedim ki öncelikle biz ilkesel olarak Büyük Birlik Partisi olarak her şeyin demokrasi ve hukuk içerisinde yürütülmesini savunuyoruz. Bir, demokrasi ve hukuktan kimse ayrılmamalı. İki, masumiyet karinesi öncelenmeli. Yani bir kişi mahkeme hakkında kesin kararı verene kadar kesin suçlu ilan edilemez.
Üç, elbette ki devlet bir yolsuzluk varsa yargı, savcı, hakim, emniyet elbette peşine düşecek. Buna sessiz mi kalacak? Kim yaparsa yapsın. Bu anlamda hiç kimse dokunulmaz değildir ve olmamalıdır. Burada da herkes hukuka saygılı olmak zorundadır. Hukukun verdiği kararı, ilk dereceli mahkemelerin verdiği kararı beğenmezsen, kabul etmezsen yine mücadeleni hukuk içinde vereceksin. Şimdi C H P Genel Başkanı tabanı başta olmak üzere tüm kesimleri sokağa çağırıyor. Evet, protesto hakkı vardır. Eylem yapma hakkı vardır. Herkesin bunu yapma hakkı vardır. Ama gördüğünüz gibi iş artık demokratik hukuk içerisinde protesto ve eylem olmaktan çıkmıştır. Yüzleri maskeli, yüzleri maskeli, öğrenci kılığındaki marjinal sol grupların üyeleri, terör örgütü uzantıları ne yapıyorlar? Kaldırımlardaki taşları söküp polise atıyorlar. Altı polis yaralandı. Şehit Muhsin Başkan'ın yine bir sözünü hatırlatıyor. Yine benzer olaylar yaşandığında ne dedi? Devletin polisine, askerine hiç kimse kabadayılık yapamaz, taş atamaz, kurşun sıkamaz. Kurşun sıkanın kafası koparılır. Evet. Şimdi olaylar maalesef istenmeyen noktalara doğru gitmeye başladı. E şimdi burada bakın yine yüzleri kapalı, yüzlerini kapatıyorlar. Bir grup yine böyle marjinal gruplar, terör uzantıları ne yaptı? Saraçhane'deki İstanbul Büyükşehir Belediye binasına girdi. Belediyenin camlarını, kapılarını yerle bir etti. Taşlarla kırdılar ve her türlü zararı da verdiler. Şimdi dolayısıyla da Cumhuriyet Halk Partisi şunu yapmalı. Eylem yapabilir, protesto edebilir. Ama arasına asla bu sol marjinal grupları, bu terör uzantılarını asla sokmamalı, bunlara yer vermemelidir.
Yoksa onların isteğini yapmış olur. Onların isteği nedir? Onların isteği ülkeyi karıştırmak, milleti birbirine düşürmek ve Türkiye'yi zayıflatmaktır. Buna asla ve kat'a devlet müsaade etmemelidir ve etmeyecektir. Herkes de hesabını buna göre yapsın, ayağını denk alsın. Kıymetli kardeşlerim, bakın bu süreçler başlamadan önce Cumhuriyet Halk Partisi'nde bu Cumhurbaşkanlığı adaylığı için ön seçim gündeme geldiğinde şunu ifade ettim. Dedim ki daha seçime üç sene gibi bir süre varken bu ön seçim neden yapılıyor? Çünkü en ön seçimi ısrarla İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı istedi. İki sebebi vardır dedim. Birincisi parti içindeki diğer rakiplerini ekarte etmek. İkincisi de belli ki belli ki bir takım soruşturmalarla karşılaşacağını kendisi biliyor. Çünkü en iyi kim bilir? Kişi kendisi yaptığını bilir. O işi yapan bilir. Neyle karşılaşacağını, başına ne geleceğini yapandan daha iyi kimse bilemez. Onun için bütün bu süreçlere karşı bir an önce ön seçimi yapıp Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adaylığı zırhını giyerek bir dokunulmazlık elde etmeye çalışıyor dedi. Nitekim sonuç böyle oldu ama dediğim gibi ön seçim de buna çare olmadı. Ama bir kere daha altını çizerek söylüyorum. Bütün bu süreçler hukuk ve demokrasi içerisinde yapılmalıdır. Bunun için hukuk ve demokrasiden hiç kimse ayrılmamalıdır. Biz millet olarak da, kültürümüz de, inancımız da bunu gerektirir. Karşımızdaki düşman dahi olsa, Peygamber Efendimizin bu konuda yaşadığı hadiseler var. Bizim devlet adamlarımızın yaşadığı hadiseler var. Biz her zaman adaletle hükmetmişiz. Onun için adaletten ayrılmadan bu süreçler tamamlanmalıdır. Tabii ki bununla birlikte bir suç varsa, bir yolsuzluk varsa, devlet malına, kamu malına, beytül male el uzatmak varsa elbette onun hesabı da yine yargı ve hukuk marifetiyle sorulmalıdır. Yarın C H P'nin ön seçimi var.
Bildiğimiz kadarıyla ön seçime tek aday katılıyor ve o aday şu anda gözaltında. Tabii bu arada C H P bir de olağanüstü kongre süreciyle karşı karşıya kaldı. Ben tabii ki bir vatansever olarak, bir milletperver olarak şunu isterim. Türkiye'de her şey demokrasi ve hukuk içerisinde yürüsün, hak ve hakkaniyetten hiç ayrılınmasın ama onunla birlikte de devletin varlığı, ülkenin bütünlüğü, milletin birliği öncelik olsun. Bunu tehlikeye atacak davranışlardan da herkes kaçınsın. Terörle, terör örgütüyle, teröristle, bunların uzantılarıyla, bunların partileriyle herkes arasına mesafe koymak zorundadır. Terör örgütüyle, terör örgütünün uzantılarıyla, terör örgütünün partisiyle işbirliği olmaz. Seçim kazanmak için olsa işbirliği olmaz. Daha doğrusu terör örgütünün tüm uzantıları, partisi de başta olmak üzere ebediyen kapatılmalıdır. Evet. Türkiye dışında Allah aşkına soruyorum. Meclisinde terörist olan başka bir ülke var mıdır ya? Onlarca sözde milletvekili var terör örgütünün mensubu. Kayyum atanmayan belediyelerde terör, belediyelerde terör örgütü uzantıları var. Bir sürü televizyonlarda, iş dünyasında. Ne dedik? Bak son cümle. Muhsin Başkan'ın sözünü unutmayalım. Terörle müzakere olmaz, mücadele olur. İki, terörü yenmek istiyorsak terörün tüm unsurlarına, yani tüm uzantılarına karşı topyekün mücadele etmeliyiz. Bu mücadeleyi ettiğimizde göreceğiz ki en kısa zamanda terörü yok edeceğiz. Türkiye güçlüdür, Türk milleti büyüktür ve bütün bu saldırıları da birlik ve beraberlik içinde inşallah bertaraf edeceğiz ve yolumuza daha güçlü bir şekilde devam edeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle siz kıymetli hanımefendileri, beyefendileri, değerli dava arkadaşlarımı ve siz Samsunlu, Karadenizli kardeşlerimi bir kez daha sevgiyle, saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyor. Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum.